E, Tuğrul beyefendi kardeşim, benim yaşımda o da, bazen e, sözler maksadı aşıyor.
Hı hı.
O aslında ince ruhlu bir beyefendidir. Yani o sözleriyle kadına e, toplumsal konum biçmek veya hamile kadınları, ki eğer insanın kutsalı varsa hamile kadın kutsaldır. İnsan denilen harikanın vücuda gelmesine vesile olan kadın, kadın asli güzelliğine, asli e, zirvesine ana olduğu zaman çıkar, ulaşır.
Tabii. Annen ulaşır. Tabii.
Şimdi maksat o değil. Şimdi sevgili kızım da diyeyim ben sana.
Lütfen, tabii çok memnun olurum.
Şimdi e, kızım, bizim neslimiz, ben dokuz çocuk babasıyım.
Maşallah, çok güzel.
Bizim hanımlarımız hamilelikte e, bolca elbiseler olurdu.
Hı hı.
Şimdiki gibi bir tişört, bir pantolonumsu giysiden ibaret değildi hatunların. Bayağı elbiseler vardı, etek vardı, ceket vardı ve özellikle hamile kadınlar, yani ister modern hayatın içinde olsun, ister İslami bir gelenekten gelsin ama o bir asalet sergilenir.
Uzun, bol. Evet. Hı hı. Gelsin.
Yani kadın hamileliğin ileri safhalarında dahi dişiliğini, doğurganlığını değil, yine şahsiyetini ön plana çıkarır. Yani bir tür e, onun edep anlayışı e, şeyi e, örtme yolunda tavır koyardı. Ha, gerçi yaşadığımız dünyanın yargıları değişti. Gerçekten yani ileri derecede hamile kadınların yukarıdan bir tişört giyerek efendim bütün e, karın e, o ileri safhadaki hamilelik hem gerçekten e, bizim gibi yaşlılar için kalp rikkatine, inceliğine sebep oluyor.
Dışarıda.
E, üzülüyorsun. E, kolay değil hamilelik, eşlerimizden gördük.
Evet.
Şimdi ve görüntü e, görüntü de pek hoş değil.
Hı hı.
E şimdi ama e, gel gör ki dünyada efendim e, falanca aktris e, hamileliğin her safhasında çıplak vücudunda tabii örnekler, idoller bunlar olunca bizim insanlarımız da zannediyorum Tuğrul Beyefendi kardeşimiz, yani bizim e, kadınımız e, dış dünyanın e, bize hoş gelmeyen e, uygulamalarına yönelik tavırlar sergilemekten öte bizim İslam'dan renk alan bir asalet ifade eden o bolca giysiler içerisinde toplum hayatında arzı endam etseler daha, daha iyi olur.
Pozunu verebiliyor. Bolca kıyas. Daha mı iyi olur? Sayın hocam, e, merakımı mazur görün ama mesela Bakara suresi Rayna deme unzurna de derken toplum psikolojisine işaret e, ediyor ve işte çoban ve işte sürü psikolojisi vesaire diye tanımlandığı zaman acaba bu hamile kadın e, meselesini oraya oturtabilir misiniz?
Ben e, e, tabii e, evet,
Anlatabildim bilmiyorum ama çok kısa bir şekilde.
yani tam anlayamadım.
Yani sürü psikolojisi, idollerden bahsettiniz. İşte e, öyle gördüğü için bu şekilde davranıyor. İşte kısa tişört,
Evet öyle. Yani adeta zannediyor
pozlar, işte Hollywood yıldızlarının hamile pozları falan filan.
amına pozları ama bunlar bizim medeniyetimizin e bunlar doğru şeyler değil.
Evet. Müslümanlıkta
Şimdi sevgili kız,
ama bu da ut- utanacak bir şey de yok değil mi Sayın Hocam?
efendim ben utanılacak bir şey vardır demiyorum.
Bu da önemli çünkü.
Ama ben bir Müslüman ilahiyatçı olarak zaten yani genel bir e, e, örtü çerçevesini zaten aramak zorundayız.
Evet.
Yani hatalarımız olabilir ama eksikler eksiktir.
Hmm.
Ama e, gerçeği ifade etmek gerekirse bir hamile kadını e, onu toplum hayatından dışlamak benim haddime de değil, e, Tuğrul Beyefendi'nin haddi de değil.
Tabii. Hı hı.
Ama görüntü bizim e, geleneksel e, zevklerimizle, estetik anlayışımızla, ince ruhluluğumuzla pek bağdaşmıyor.
Ama daha estetik olsun en azından diyorsunuz.
E, e, ama bu tavrı e, da e, edepsizlik olarak nitelemeyi de e, zait bulurum.
Doğru bulmuyorsun. Hı hı.
E, doğru bulmam. Ama ben e, özellikle medyadaki bazı zevatın kendisine e, edep dersi vereceği bir şahsiyette değildir Tuğrul Bey. Ama bu irticali konuşmalarda e, mübarek de heyecanlı benim gibi efendim bazen bir çıkış yaptı.
Evet. O yüzden bir çıkış yaptı diyorsunuz. Çünkü şimdi ben e, açıkçası o haberi okuduğumda, o açıklamaları gördüğümde takip ettiğim bir e, isimdir. Tabii elbette ki zaten gazeteci kimliğimizden dolayı hemen her alandaki önemli isimleri takip ediyoruz. Açıklamalarını e, önemli e, takip ediyoruz. Benim aklıma şu geldi. Mesela erkek çocuklarımız sünnet oluyor, sokak sokak gezdiriyorlar. Her yerde düğün dernek, sünnet tırnak içerisinde. Yani şimdi hani oysa mesele Hamile kadın o zaman niye sokakta gezemez noktasına geliyor. O orada bir kadın erkek ayrımı mı e, tecelli ediyor Sayın Hocam?
Efendim, efendim ben ben yani sevgili kardeşim, tabii ben Tuğrul Bey adına e, konuşamam. Yani biz insanları e, hamile sokağa çıkamaz, toplumda temayüz edemez. Böyle bir e, hakkımız olamaz.
Hı hı.
Sadece biz e, kendi anlayışımıza göre bir yönlendirme yaparız. E, anlamadığım bir şey var bunun. E, o da şu.
Buyurun.
İlahiyatçılar, ahlak adamları, sosyologlar, medeniyet tarihi araştırıcıları söylerler.
Niye böyle konuşuyorsun? Evet.
Ama siz e, benimsersiniz veya benimsemezsiniz.
Benimsemezsiniz. Evet.
Yani Tuğrul Bey hangi hamile kadının yakasına yapıştı da kızım sen evinde otur, oturduğun yerde dedi.